Merhaba dostlar. Yeni bir Rocket League videosuyla daha devam ediyoruz bakalım. Eğitime girelim. Direkt güzel, direkt buldu. Bakalım pingler nasılmış. Karşı tarafınki sıkıntılı gibi. Geliyor. İyi. Peki boost da yok. Ama olmaz ki bu böyle. Neyse hadi ben de devam et. Vuracağım mı? Ne oldu, vuramadın. Güzel. Hadi bakayım. Olmadı bu işte ya. Ne güzel ortaya geliyordu. Şunu alayım. Tam tahmin ettiğim gibi. Döndürdü. Vuruş yapacaktı. İkinci vuruşu daha yapsaydım buna biraz daha uzaklaştırabilirdik. Neyse ki bizim adam yaptı. Peki boost'a direkt. Hadi bakayım. Ah be. Güzel. Tekrar çevirdik. Vur hadi sen. Ben şuradaki boost'a gideyim. Hadi vur bakayım. Güzel. Ben vurdum. Ah be. Peki boost almış. Don almış. Bize bir şey kalmamış.
Geliyor, geliyor. Güzel ortaydı. Şöyle bir daha vuracak diye en azından kenara vurayım da uzaklaştırdık tekrar. Onu aldın. Şuradakine gideyim. Olmadı bu. Bizim adama bıraktım ha. Bizim adam kaçırmış bize. Ne yapayım, boostum yoktu. Gitmem gerekiyordu. Şöyle biraz kenara atayım diye uğraştım da. Hadi bakayım. Gene patladık. Gelir mi bir orta? İkimiz de gitmeseydik ama. Direkt gol. Ben de seni patlattım, hadi bakayım. Keşke ben uçmasaydım. Ah işte ama keşkelerin bir faydası yok. Ben Heh, şöyle biraz daha kenara atayım. Oyna bakayım, sana bıraktım. Gelir mi bir orta? Lan kendi adamı kurtardı. İşte gidiyor. Gidiyor. Güzel tuttuk. Onu yapmayacaktım. Şöyle boostları toplayabileydim keşke bir de. Bir daha vurun. Onu kurtaracak ama.
Keşke üç gol yemeseydik bari. <laughs> Devam edelim. Kaybettik. Düştük mü ki? Burada gözükmüyor şimdilik. Bir elmas bir oluyoruz. Bir elmas iki oluyoruz. Gidiyor bakalım. Adam nasıl vuruyor ya? Bizim adam ne yapıyor? Nerelerde geziyor? Güzel. Harika pas diyelim. Adam uzaklaştırdı. Şurada karşı takımın adamına vurdu. O sayede attık diye düşünüyorum o golü. Ama hani güzel. Adam gelmeden işte de bunlar yetişip yetişememek. O riski göze alıp alamamak da önemli. Güzel. Bu maçta inş alırız. Çok oluyor böyle ilk arayı açıp sonradan tekrardan geliyorlar. Yetişiyorlar. En azından denedik ama çok yavaş.
Güzel. Benden gitti. Şuradaki boost'u ben alayım. Çok saçma sapan vurdum. Adam bıraktı herhalde. Aynı anda gitmişiz adamla. Devam edelim. Çok ilginç maç oluyor. Bir kaybediyoruz, bir kazanıyoruz. Hadi bakayım. Sanki bir çukura battık. Çıkmaya çalışıyoruz, batıyoruz. Çıkıyoruz. Apayrı bir şey. Direkt kaleye bir gelir mi? Ah be. Böyle ben geriye gideyim. Oho. Bak işte. Ben bizim adama bıraktım ama adam uçmadı. Bir uçaydı şöyle değseydi en azından. Ufacık bir değseydi. O boost'u o aldı. Güzel orta açtın da. Bak işte nereye geliyorsun ya? Ben orada oynuyorum zaten bak. Ben oradayım. Niye uçuyorsun ya? Niye geliyorsun? Hadi sana bıraktım. Tamam, birinciyi geçtin.
Dön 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 dön. Al işte. Az daha. Güzel. Güzel. Bir daha. Güzel diyorduk. Ben şunu almak zorundayım. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi vur buna. Buna vur. Onu ben vuracağım. Şaka yaptım. Yok artık ya. Vermeyeceğim Efe'yi ya. Bunu en azından kaybetmek istiyorum. Öyle dedim de içimden bir F F bir çıkmışım gibi hissettiriyor direkt kaleye. Hadi bakayım. Güzel. Sonunda bir gol attık. Daha doğrusu bizim adam attı. Ve şimdi onların adam ona vurursa gol diyecektim. Vur ona. Güzel. Hadi bakayım. Ya risk alamadım. Oldu mu gol? Al hadi verdim.
Ah. F F'lerin oyunu oldu ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Şuradaki alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.